Kardeşim vallahi tebrik ederim ya.
Eyvallah usta.
Bir şey söyleyeceğim bak, kesin barıştınız değil mi? Bir yani bir sürpriz falan olmaz herhalde.
Ya <laughs> olmaz inşallah da ne bileyim oğlum, Sinem'le benden bahsediyoruz.
Abi ağzını ayrı aç. Ayrıca o iki ev, ayrı ev, karşılıklı ev. Onlar nasıl bir saçmalıktı ya?
Ya ne bileyim ben. Ama yok usta, bu sefer her şey çok güzel olacak.
Aynı eve geçiyorsunuz ha?
İşte barıştık dedim ya. Anla yani işte.
Ay ben nereden anlayacağım Sinemciğim sizin ne zaman barıştığınızı, ne zaman kavga ettiğinizi, ne zaman küstüğünüzü. Ama iyi olmuş işte ya. Çok uzamıştı zaten bu ayrı ayrı ev işi.
Aynen. Oldu ya sonunda. Sen ona bak. Ne demişler? Geç olsun, hiç olmasın.
Senin hala ellerin titriyor kuzucuğum.
Ne bileyim ben anlamadım ki. Yani ortada bir sıkıntı da kalmadı ama böyle arada titriyor işte hala.
Anksiyete öyle hemen geçen bir hastalık değil. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun. Yaşadığın travmalar da az buz şeyler değil. Yani birazcık zamana ihtiyacın var. Belki de ilaç takviyesine.
Ben ilaç kullanmam. Geç o işi bir kalem.
Ama Sinemciğim ya.
İyiyim ben. Arzu. İyiyim. Bir problem yok. Endişelenmeye gerek yok arkadaşım. Geçer birkaç güne.
Uykuya çağırır gözleri, hayal kurmanın zamanıdır canım. Sessizliğe yum sözlerini. Sevdikçe daha da güzelsin, dalgalar yosun saçlarında. Bırak deniz üstümüze gelsin, yıkanırız sarhoşluğunda. Yıkanırız sarhoşluğunda.
Oğlum neredesin yahu? Kaçtır sesleniyorum. Dilimde tüy bitti. Fındım.
Ödevlerimi yapıyordum anne.
Vay ajan, gözlerim yaşardı. Nasıl gidiyor dersler?
Matematikten yüz aldım yine.
Bravo be.
Benim akıllı bıdım benim. Ailemizin akıl küpü.
Vallahi bu aralar ar gibi çalışıyor Sinem Hanım.
Evet. Tam da bu yüzden bir sürprizimiz var.
Neymiş o sürpriz?
Tatile gidiyoruz.
İkiniz mi?
Hayır, dördümüz. Sen, ben, Ece, annen.
Gerçekten mi? Nereye?
Sapanca Gölü'nün kenarında bir otele. Yani yaz tatili gibi değil ama iki gün kaçamak.
Çok sevindim ya. Bu ara her şey çok iyi gidiyor zaten. Siz barıştınız ya, her şey yoluna girdi. Bence biz artık çok mutlu olacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.